Hepinize günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle ufak bir kahvaltıyla güne başlayacağım arkadaşlar. Simit almıştım. Azıcık şurasından yedim. Bir parça peynir, bir bardak çay. Fazla bir şey yiyesim yok yine. Kahvaltımı yapayım, çay keyfimi yapayım. Bu arada şu koltuklarımın minderlerini, kırlentlerini çıkardım, kılıflarını makineye attım. Onlar yıkanıyor şu anda. Koltuklarımı sileceğim. Biliyorsunuz Ramazan geldi. Yarın inşallah Allah kısmet ederse ilk orucumuzu tutacağız. Sahurumuzu yapacağız. Yarın hep birlikte bir iftar yapalım diye annemlerle kayınvalidemleri çağırdım. Onlarla birlikte kalabalık bir iftar yapacağız. O yüzden şöyle bir salonumu toparlayayım, biraz temizleyeyim dedim. Bunlar böyle bekliyor şu anda. Ben kahvaltımı yapayım. Ondan sonra güne başlayalım. Bu arada dışarı çıkacağım. İftariyelik ve sahur için alışveriş yapacağım. Öyle bakalım. Oraya gittiğim zaman da size gösteririm neler alacağım. Eve gelince de neler aldığımı gösteririm yine. Bu şekilde güne hayırlısıyla başlayalım bakalım arkadaşlar.
Kapı açılıyor. Yukarı gidiyor.
Şimdi alışverişe gidiyoruz. Eşimle birlikte gideceğiz. Eşim işten çıktı. Onunla birlikte alışverişe gidelim bakalım neler alacağız. Bu arada beni bekliyormuş da.
Nereye gideceğiz? Ha?
Çamlıdağ.
Ha?
Çamlıdağ.
Çamlıdağ mı? Şuradan bakayım.
Bir markete geldik. Buradan tuvalet kağıdı alacağız. Burada uygun fiyatı. Şu 32'li solalar. İşte bundan bir tane alalım. Şundan alalım, parfümlüsünden.
Aynen o fiyatı.
Aha, aynen.
Emin misin?
Eminim.
Yazmamışlar.
Biliyorum ben onun fiyatını. Ya da arttırdılar mı acaba? En son 89 küsürdü. Çayda 39.90 burada arkadaşlar. Uygun yani. Ne kadarmış?
Fiyat şeyi yok da 89.
Tamam işte. Bir tane ondan alacağız.
Kokulu mu?
He, ondan olsun. Soda alacağız. Sade soda. Börek yapacağım şey için, iftar için. Onun için soda lazım arkadaşlar. Aa, burada hurma falan da varmış.
Ha, şu güzelmiş aslında.
Bunları geçiyorum.
Şundan alalım bir tane. Bu güzel oluyor. Bundan alayım. Şundan alayım, bu güzel.
Şeyli olmasın. Glikozlu. Ona bak.
Glikozlu mu?
Tamam. Başka?
Nereden bileceğim bunu?
Parlak olmayacak. Bir de Tunus hurması olmayacak.
İsrail. Alayım mı? <laughs> İsrail'miş arkadaşlar. Neyse alalım ya. Parlak değil bu.
Bak şunlar. Glikozlu diyorlar bunlara.
Ha, zaten o ucuz hurma. Bu daha iyi.
Tam ucuz oluyor işte.
Tam bundan aldım.
Başka?
Başka listede bir şey var mıydı? Marketten alınacak.
Maydanoz.
Yok, onları şeyden alın.
Patates, havuç, domates, salatalık, soğan, marul, tavuk but.
Tavuğu şeyden alacağım.
Pastırma, hurma, kayısı, peynir, ceviz, zeytin.
Cengiz'den. Şeyden alacağız onu, Çamlıdağ'dan. Sucuğa gerek kalmadı. Ben şunu da vereyim.
Niye kalmadı?
Babam getirmiş bize. Ben dışarıdayım. Evet ay bu çilek de mi güzel acaba kız? Ama Migros'tan alayım çileği. Burada yol kenarında duruyor bu şimdi. Egzoz dumanları gelmiştir üstüne. Bir iki sebze de almamız lazım da buradan almayacağım onu, şeyden alacağım. Bizim oradaki Migros'tan alırım herhalde. Alışverişe biraz geç çıktık ama olsun. Çünkü evdeki işlerim bitmedi biliyorsunuz. Koltukları falan temizledim. Yarına iftara misafirlerim olduğu için hazırlık yapıyorum şu anda. Hava da çok güzel. Resmen yaz geldi artık. Bu arada gözlerim bozulmuş benim. Yakında zor görüyorum. Telefon ekranına bakıyorum şu anda. Numaraları falan bulanık görüyorum. İyice gözüm bozuldu. Ben şöyle arabaya doğru gideyim. Gelmişken de arabamızı yıkatalım dedik şöyle. Mert olsaydı keşke. <laughs>
Mert canavar geliyor diyor.
Evet, canavar fırçalar diye videomuzu çekerdik. Hava da puslu.
Çöl tozu diyorlar, evet.
Çöl tozu buraya da mı geldi acaba?
Gelmiş.
En sevdiğim şey bu.
Çamda.
Şimdi şarküteriye geldik arkadaşlar. Şuradan işte peynirdi, pastırmaydı falan filan onları alacağız. Ha, burada kayısı falan da varmış. Ceviz de var. Ceviz falan da var burada.
Al işte ne diyorsun? Kayısı.
Ha, gün kurusundan alalım.
Hemen tarttım abi.
Merhaba. Pastırma alacağız.
Buyurun efendim.
200 gram olsun ama yağsız pastırma olsun.
Bundan almıyor.
Yok şundan.
Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Peynir alalım. Peynir alacağız.
Sizde az tuzlu tulum var mı?
Var efendim. Tuz oranı düşük olan var. Şöyle. Şöyle.
Az tuzlu.
Tadına baktınız mı?
Az bir şey evet.
Salam alalım mı?
Al işte ne istiyorsun ya.
Neyse adamlar sepete koyuyor. Bunları sepete mi koyuyorsunuz?
Evet efendim, tartıyoruz.
Ceviz de.
Ceviz alalım.
Ne kadar bunun kilosu?
80 lira efendim. Vereyim mi efendim? İyi akşamlar. İyi akşamlar abi.
Peynir alalım. Edirne yardımcı var mı?
Var efendim.
Bir kalıp alalım.
Zeytin alacağız mı?
Al.
Azıcık da zeytin alalım o zaman. Neyse buradaki alışverişimizi de bitirelim. Ben size gelince göstereceğim. Alalım biraz.
Zeytin alacağız ama.
Geldik. Şu sebze meyveyi de buradan alacağız. Oy uyumuş o da bak. Sabah beslemiştim ben bunu.
Araba mı? Araba var.
Araba sana zahmet. Şöyle çilek alacağım. Patates soğan alacağım. <clears throat> Patates, soğan, havuç, domates, salatalık. Bir tane de karnabahar alayım bari. Sebze yok evde. Bir de kabak da mı alsam? Bilemedim. Ha? Başka yok mu patates? Burada da var.
Bir de şurada mı?
O baş tatlı patates herhalde o. Neyse patates almayız canım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah ya. İşte buradan da alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra eve çıkacağız arkadaşlar. Aldıklarımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, alışverişten geldik. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Önce şarküteriden aldıklarımı göstereyim. Gün kurusu, hurma, başka marketten almıştım ama olsun. Pastırma, ceviz, salam, peynir, iki çeşit peynir aldım. Birini börek için kullanacağım. Yeşil zeytin, siyah zeytin, çikolata, çikolata Toblerone, bisküvi almış eşim. Şundan almışız. Birkaç yere uğradık. Bunları BİM'den aldım mesela. Şu kızım Malta içeceği istedi. İki tane ondan aldık.
Patlıcan aldım, patates aldım, soğan aldım, çilek aldım, havuç aldım, kabak aldım, salatalık aldım, muz aldım, salkım domates aldım, maydanoz aldım ve mantar aldım arkadaşlar. Ha bir de tavuk aldım iftar için, yarın için. Toplamda soda almıştım, onları da göstereyim. Toplamda 700 lira. Ortalama 700 TL para ödedik arkadaşlar. Aldıklarım da böyle. Arkadaşlar bugünkü akşam yemeği için ben böyle ev usulü yoğurtlu Adana kebap yapıyorum. Dün akşamki köfte patates yapmıştım. Onun kalan köfte harcı vardı. Onun köftelerini böyle uzun uzun kızartacağım şimdi. Bir yandan da böyle dünden kalma ekmekleri küp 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 doğradım. Onları bir tereyağında kavuracağım. Sonra bunun piştikten sonra bunun yağına salça, domates rendeleyeceğim. Baharat koyacağım. Güzelce bir kavurduktan sonra salçayı, domatesi, ondan sonra bu köfteleri minik minik doğrayıp onun içine atacağım. O güzel sos olacak. Ondan sonra ekmeklerin üzerine önce yoğurtlu sarımsak, sonradan da bu köfteli sosu güzelce dökeceğim ve harika bir yemek olacak arkadaşlar. Hazırladıktan sonra sunumunu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Bu şekilde önce altına kızarmış ekmekleri, üzerine yoğurtlu sarımsak ve üzerine kıymalı etli sosumuzu döküyoruz ve yanında bir bardak içecekle afiyetle yiyoruz. Bu ışık niye karanlık böyle? Heh. Dediğim gibi o kadar lezzetli ki anlatamam size. Denemenizi tavsiye ediyorum. Biz şimdi akşam yemeğini yiyeceğiz. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar sahur hazırlığına başladım. Şimdi çay suyunu koydum. İki tane yumurta koydum haşlanacak. Bir de şu kuru yufkalardan börek yapacağım. Şöyle aralarına peynir koydum. Biraz zor oldu ama ikisinin de arasına peynir koydum. Sonra bir sudan geçireceğim bunları ve tavada kızartacağım. Böyle iki tane peynirli börek, yumurta, ondan sonra zeytin, salatalık. Sucuk yapmayacağım şimdi. Ağır olur bu saatte. Azıcık pastırma koyarım.
Bu şekilde bir iftar yapalım arkadaşlar eşimle birlikte. Ondan sonra da bol bol suyumuzu içelim ve orucumuzu tutmaya başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, sahur soframı hazırladım. Şimdi eşimi kaldıracağım. Böyle pratik bir şeyler hazırladım. Afiyetle yiyelim. Sizlere de ilk sahurunuzda Allah kabul etsin diyelim. Hepimizin oruçları kabul olsun inşallah. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi direkt ben bir şeyle, börekle iftar hazırlığına başladım. Şu kuru yufkalardan kendim uydurmasyon bir börek yapacağım. Sodalı börek. Sesini açabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Eşim maç izliyor da sesini kısıyor. Ondan sonra bunları güzelce hazırladığım sosla şöyle yumurtalı, sütlü, sıvı yağlı, yoğurtlu bir sos hazırladım. Bununla ıslatacağım yufkaları. Ondan sonra kırıp kırıp tepsiye yerleştireceğim. Maydanozlu, peynirli arasına koyacağım. Üzerine tekrar yufkaları kırıp kırıp sosa bulayıp yerleştireceğim. En sonunda da üzerine soda dökeceğim ve fırına vereceğim. Önce bununla başlıyorum ki bu piştikten sonra iftardan 2 saat önce tavuğu atmam lazım. 2 saatten önce pişiyor. O yüzden ilk önce böreği pişireceğim. Bakalım becerebiliyor muyum arkadaşlar? Şunu şöyle atalım. Aklıma böyle geldi. Dedim kendim yapayım bakayım nasıl olacak. Ya da şunları kırıp üzerine mi döksem? Ya da şöyle kırayım da sosu ya da şöyle biraz batırayım. Biraz batırayım, biraz üzerine dökeyim. Bu şekilde şeyle soslayıp güzelce ıslatacağım yufkaları. Bence güzel olacak. Şöyle kıralım üçgen üçgen. Bunlar yumuşayınca zaten hemen şey yapıyor. Birbirinin üstüne yapışıyor, güzel oluyor.
Ben bunlarla uğraşırken arkadaşlar biraz videoya ara verelim. Devamında görüşürüz. Arkadaşlar böreğimi döşedim. Şimdi üzerine bir şişe soda döküyorum. Bu bir 5 dakika durduktan sonra önceden ısıttığım 180 derecelik fırına vereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Çünkü kendi tarifim. Böyle oradan buradan börek tarifleriyle kendim uydurmasyon bir börek yapayım dedim. İnşallah güzel olur. Olmazsa da yandık. <laughs> Misafirlere rezil olurum. Olsun, ne yapayım. Şöyle biraz kuru yufkalarımız güzelce yerleşecek yerine. İyice yumuşadılar çünkü. Ondan sonra da fırında inşallah güzelce kızaracak. Arkadaşlar böreğim fırından çıktı. Gerçekten harika oldu böyle. Üzeri çıtır çıtır. İçi de yumuşak oldu. Şimdi bunun üzerini kapatacağım ki sertleşmesin, yumuşak kalsın. Şimdi tavukları fırına koyuyorum. O 1,5-2 saat arasında anca pişer. Bunu da bir kenara bırakalım. Misafirler geldi. İftara da 10 dakika var. Çorbamız hazır. Böreği götürdüm. Buralar böyle kötü. Fırında tavuğum pişti. Pilav pişti. Ay buhar yaptı. Tatlımız kayınvalidem yapmış. Şöyle sofrayı da çekeyim.
Beklerken de çekmiş.
Salata, iftariyelik, börek. Bu şekilde içeceklerimiz de var. Daha onları koymadık. Bu şekilde ilk orucumuzu açacağız arkadaşlar. Sizlere de hayırlı iftarlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.